Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'den ve Kadir Doğulu çiftinden mühteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.